Merhaba arkadaşlar, Futbolya kanalına ve transfer haberlerimizin elli dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımızdaki yeni çekilişimizin hediyeleri bir krampon ve bir futbol topu. Çekilişimizi kazanmak için yapmanız gereken şeyler videomuzu beğenmek ve kanalımıza abone olmak. Şansınızı arttırmak istiyorsanız video içerisinde sorduğumuz soruları da cevaplayabilirsiniz. Çekilişimiz yirmi Eylül'de açıklanacak. Şimdi transfer haberlerimize geçebiliriz. Medipol Başakşehir transferde hızlandı. Sağ bek olarak Olimpik Lyon'dan Rafael'le anlaşıldı. Forvet'e Alexander Pato ve milli takımımızdan Kenan Karaman düşünen isimler arasında. Sol kanat için de Belçikalı Nacer Chadli ile anlaşıldı. Çok iyi bir kadro kuruyorlar. Yeni sezon için yeniden şampiyonluk şansları yüksek. Sizce yeni sezonda Süper Lig'in şampiyonu kim olur? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. James Rodriguez Everton kulübüyle anlaştı ve imzayı attı. Oyuncunun haberini çok önceden duyurmuştuk. Everton için çok iyi bir transfer. iki yıllık sözleşme imzalandı ve Real Madrid'e yirmi milyon pound ödenecek. Juventus, Sami Khedira'yı kadroda kesinlikle düşünmüyor. Sağlam bir orta saha kurmak istedikleri için Paul Pogba'ya yönelen İtalyan kulübü, Manchester United'la henüz bir sözleşme imzalamayan oyuncu için harekete geçecek. Barcelona Teknik Direktörü Koeman, Olimpik Lyon'dan Memphis Depay'a göz dikmişti. Teklif için de Olimpik Lyon kulübü Barcelona'dan eski oyuncuları olan Samuel Umtiti'yi istedi. Takas sistemiyle bu iki oyuncunun transferi gerçekleşebilir. Orta saha için düşünülen Manuel Fernandes şu anda otuz dört yaşında ve kulüpsüz. Ligimizde daha önceden boy gösteren oyuncu için bir girişim olacak. Takımın orta sahasındaki tecrübe eksiğini kapatması için düşünülüyor. Kötü olan stoper hattı için Alparslan Öztürk'le görüşülüyor. Kulübüyle anlaşıldıktan sonra golcü stoper için imzalar atılacak ve Trabzonspor kampına katılacak. Muhtemelen ilk maç olan Beşiktaş maçına yetişemeyebilir. Ama daha sonra takım için hazır olacaktır. Alexander Sörloth için Leipzig geri çekilmiş gibi yapıp fiyatı düşürmeye çalışıyor. Ancak Trabzonspor geri adım atmadı. Şimdi de Sörloth'u almak isteyen diğer bir kulüp Olimpik Lyon. Bu transfer girişimi Almanları da kızdırdı ve birbirleriyle rekabet ederek Alexander Sörloth'u takımlarına katmaya çalışacaklar. Gökhan Töre Beşiktaş için büyük bir fedakarlık yaptı. Malatyaspor'la olan sözleşmesi devam ederken kendi cebinden para ödeyerek kulübüyle olan sözleşmesini feshetti. Sergen Hoca kulübüyle sorununu çözerse Gökhan için kapımız açık demişti. Gökhan da kendi üzerine düşeni yaptı ve Beşiktaş'ta oynamak için parasını cebinden ödedi. Antalyaspor'un sağ beki olan Nazım Sangare için toplamda iki milyon euroluk bir teklif yapıldı. İlk etapta beş yüz bin euroluk bir kiralama, ardından bir buçuk milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonlu bir sözleşme yapılacak. Yeni sezon için sağ beki olmayan Beşiktaş bu transferle en azından sağ beki idare etmek istiyor.
Douglas ve İsmat Mirin'le konuşulmuş, gönderilmek için uğraşılmıştı. İki oyuncu da başka takıma gitmeyi reddetti. Bu yüzden takımda kalmak istediklerini söylemişti. Sergen Hoca'nın sabrı taştı. Yararlanamadığı için iki oyuncuyu da kadro dışı bıraktı. Stoper'de Domagoj Vida'nın gitmesi durumunda savunma oyuncusu Naldo ile görüşülecek. Süper Lig'den takımların listesinde olan oyuncu şu anda otuz iki yaşında ve kulüpsüz. Bu sezonu Espanyol'da geçirmişti ama sözleşmesi bittiği için takımdan ayrıldı. Orta saha arayışlarında olan Beşiktaş için Josef de Souza sürprizi ortaya çıkmıştı. Sergen Hoca oyuncuyla ilgilendiklerini açıkladı. Beşiktaş için nokta atışı bir transfer olabilir. Şu anda kulüpsüz olduğu için gayet mantıklı bir hamle. Sözleşme olarak da bir artı bir yıllık bir anlaşma yapılacak. Aboubakar konusunda yorum yapan Sergen Yalçın, oyuncu için çok iyi golcü ama sık sakatlanıyor açıklamasını yaptı. İlk olarak aday olan Nikola Kalinic, olmazsa Aboubakar ve Kasımpaşa'dan Koita ile görüşülecek. Sizce bu transferlerle Beşiktaş iddialı bir takım olabilecek mi? İlk gelen stoper Lemos'un partneri Almanya'dan gelecek olan Marcel Tisserand. Kongolu oyuncuyla dört yıllık bir anlaşmaya varıldı. Wolfsburg kulübüyle görüşülüyor ve anlaşılmaya yakın. Kariyerinde gördüğü kart sayısı oldukça az. Soğukkanlı ve hırçın bir oyuncu. Takımının da kaptanı. Fenerbahçe için bomba bir iddia ortaya atıldı. yirmi sekiz yaşındaki on numarada oynayan oyuncu için İtalyan basınında Fenerbahçe'nin oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralamak istediği yazıldı. Danimarkalı oyuncunun şu anda piyasa bedeli altmış milyon euro. Tabi piyasa bedeli sizi aldatmasın. Ocak ayında da piyasa bedeli doksan milyon euro iken Inter bonservisi için yirmi yedi milyon euro ödemişti. Kariyerinin sadece son döneminde düşüş yaşadı. Sizce Christian Eriksen Fenerbahçe'ye gelir mi? Eran Zahavi için Fenerbahçeli taraftarlar oyuncunun fotoğrafına bir milyonun üzerinde yorum yaptı. Yazılan yorumlardan biri de Fenerbahçe'ye geldi. Eran Zahavi de bu yoruma beş yüz bin beğeni gelirse Fenerbahçe'ye geleceğim diye cevap attı. Daha sonradan o yorum yedi yüz bin beğeniyi geçti ve ülkesiyle çıktığı maçlarda gol krallığında Ronaldo ile yarışan forvet oyuncusu Fenerbahçe'nin taraftarına hayran kaldı. Vedat Muriç uzun aranın ardından transferine dair bir harekete imza attı. Lazio'nun hesabını Instagram hesabından takip etmeye başladı. yirmi altı yaşındaki oyuncu beş yıl boyunca Lazio forması giyecek. Vedat'ın gidişinin ardından B planı hazırlanılmaya çalışılıyor. Newcastle United'da giydiği formayı yeni transfere devreden, teknik direktör tarafından takımda istenmiyorsun denilen Joelinton, Brezilyalı ve yirmi milyon euro piyasa bedeli bulunan bir forvet. Bu sezon forvette otuz sekiz maça çıktı. iki gol iki asist oynadığı için çok vasat bir performans gösterdi. Tabi orası Premier Lig. Süper Lig'e gelirse elbette ki katkı sağlayacaktır. Fenerbahçe'ye iki yıllığına kiralanabilir.
Milli futbolcumuz Okay Yokuşlu'nun transferi için görüşmelere başlandı. Oyuncu kiralık olarak takıma katılacak. Daha sonradan alınmak isterse satın alma opsiyonu beş milyon euro. yirmi altı yaşındaki ön libero hem milli takımımız hem de ülke futbolu adına önemli bir oyuncu. Galatasaray'a bir Türk oyuncu olarak katkı sağlayacaktır. Yeni transfer Oghenekaro Etebo, yirmi dört yaşındaki Nijeryalı bir oyuncu. iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda ülkesinin en başarılı oyuncusuydu ve Stoke City için gözden düşmüştü. Galatasaray için İstanbul'a geldi. Yakın zaman içinde basına tanıtılacak. Orta sahaya tecrübeli birisini arayan Galatasaray, çareyi Radja Nainggolan'da buldu. Inter kulübüyle görüşen ve kiralık olarak anlaşan Galatasaray, yaklaşık olarak bir milyon euro kiralama ücreti ödeyecek. Nainggolan için de iki buçuk milyon euro bir maaş ödenecek. Tabi Nainggolan şu anda bu teklife çok sıcak bakmıyor. Çünkü eşi kanser olduğu için hastanesini değiştirmek istemiyor. Ama daha iyi koşullarda gelebilir. Sizce Nainggolan Galatasaray'a katkı sağlar mı? Galatasaray yönetimi Yunus Belhanda'dan indirime gitmesini istedi. Oyuncu tek bir şartta indirimi kabul edeceğini söylemişti. O şartı da sözleşmesini yenilemek. Galatasaray zaten oyuncuyu göndermeyi düşünüyor. Belhanda da gelip bir de sözleşme istiyor. Bu yüzden görüşmeler tıkandı. Oyuncu da gözden düştü. Manchester United eski Galatasaraylı oyuncu Alex Telles'i uzun zamandır istiyordu. Kadrosuna katmak için somut adımları atmaya başladılar. Oyuncunun Porto'dan transferinden sonra Porto kulübü elde edilen paranın yüzde onunu Galatasaray'a verecek. Yeni Malatyaspor eski oyuncular olan Adem Büyük'ü alıp takımının yeni kaptanı yapmak istiyor. Bu transferle takımını güçlendirmek isteyen Malatya ekibi ciddi şekilde talip. Galatasaraylı taraftarlar Adem Büyük'ün gitmesini istemiyor. Geçen sezon on iki gole imza attığı için çoğu oyuncudan daha fazla katkı verdi. Transfer haberlerimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarımıza da bekliyorum.